Cüneyt Alphan yine öncesinde e, Kürt meselesiyle ilgili olması gereken açıklamaları yaptığı için bir zamanlar kafaya takılmış ve fişlenmiş. Ardından e, adeta Aziz Nesin öyküsü e, o fişleme devam etmiş. Habire devlet onu fişlemiş fişlemiş. Aslında hakikatin peşinde olan, e, adaletin sağlanması için e, çok önemli bir gayret sarf eden, üreten, düşünen, yazan bir insan Cüneyt Alphan ama mağduriyet üstüne mağduriyet yaşamış ve e, fişlenmiş. E, bu fişlenmeden dolayı e, atandığı T R T World'de göreve başlatılmamış. E, işte e, şu anda e, yerel mahkeme, istinaf, anayasa mahkemesi tarafından hep reddedilmiş hukuksuz olarak başvuruları şu anda AİHM'de. E, daha sonra e, bu fişlemelere bakıyoruz. E, bakıyorsunuz fişlemelerde ne var? Ya hiç utanmıyor musunuz bunları fişlemeye yazmanız? Yani e, mağduriyetiyle ilgili televizyonlara verdiği mülakatlar, bana yaptığı başvuru ve benimle e, sosyal medyada bu, bu konuyu işlemesi e, ve diğer bazı gerekçeler ileri sürülerek fişlenmiş. Hani düşünün, bu insanın hak araması e, fişlenme gerekçesi olarak gösterilmiş. E, medyaya konuşmuş, siyasetçilere gitmiş, bana gelmiş. Hak arama gerekçeleri tekrar onun fişlenmesine neden olmuş. Utanmazlığın, hayasızlığın bu kadarına da el insaf diyoruz. Hakkı ağır bir şekilde ihlal edilmiş, şu anda AİHM'de. Daha e, böyle bir ülkeden iyi bir şekilde bahsedebilen yüzsüzler var maalesef. Bakın ne diyor? Kürtlerle Türkler yasa önünde eşittir, herhangi bir ayrımcılık söz konusu değildir deseler de inanmayın diyor.